Mehmet.
Tamam canım. Gel.
Dedemi öyle görünce Mehmet'le Gümüş'ü boğmak geldi içimden.
Daha neler, o kadar da değil.
Tam da o kadar işte. Alacaksın bunları karşına, bir temiz döveceksin. Tatlı dilden anlamıyorlar ki.
Bence biraz fazla gittik üzerlerine. Dövmekten beter oldular zaten. Tamam ben de çok kızdım ama hepimiz birden öyle üzerlerine gidince ikisi de çok kötü oldu be Pınar.
Beter olsunlar. Dedem, annem kahroldu. Bu yaştan sonra onları mutlu etmek varken hala dertlerimizle boğuşturuyoruz. Salaklıklarına doymasınlar. Boşanarak hayatlarının hatasını yaptılar bence.
Geçmişi ne çabuk unuttunuz Pınar Hanım. Sütten çıkma ak kaşık gibi konuşuyorsunuz.
Ne yapmışım ki ben?
Biz de boşanıyorduk, direkten döndük. Hem de defalarca.
Canım, bizimki lafta. Boşanacağımızdan değil de gevezeliğimizden. Hem boşandık mı sen sonuca bak.
Lafta mafta. Üzmedik mi herkesi? Asıl sen ona bak.
Nereye?
Ben dayanamayacağım Pınar, Mehmet'i arayacağım. Versene şu telefonu. Yoksa sabaha kadar tavanı izleyeceğim.
İyi aman ara ara kıyamaz kaptanına ara.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Ne oldu, çekmiyor mu acaba ya?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Ne oldu bunlara ya?
Pınar.
Hı.
Pınar uyudun mu?
Hayır uyumadım, ne var?
Arıyorum arıyorum ikisine de ulaşamıyorum.
Ne olacak, kapatmışlardır telefonlarını. Yat uyu sen de.
Ya kötü bir şey olduysa? Yani ikisinin de telefonun aynı anda kapalı olması anormal değil mi?
Üf, değil, senin saatten haberin yok mu Onur? Uyusana, sabah tekrar ararsın. Yoktur bir şey ya. Hadi uyu.
İçimden bir ses hiç öyle demiyor ama.
Of Onur, hadi yat. Aa. Hadi.
İyi tamam, tamam.
Yavaş yavaş. Bacağın nasıl? Çok acıyor mu?
İyiyim ben ya, iyiyim ben. Yok bir şeyim valla.
Sekiyorsun ama görmüyor musun?
Aa, olacak o kadar Mehmet. Doktoru duymadın mı? Kırık çıkık yok dedi ya. O kadar da olur Mehmet. Sabah hiçbir şeyim kalmaz.
Hadi gel başka doktora gidelim Gümüş.
Mehmet ben iyiyim valla bak.
Doğruyu söyle.
Doğru söylüyorum. Ben bir taksiye atlayıp eve gideyim, geç oldu. Ayşe merak etmiştir çok beni.
Hadi gel ben seni bırakayım.
Yok Mehmet. Gereksiz, zaten yorgunsun sen de.
Heh, taksimiz de geldi. Dur sana yardım edeyim.
Tamam Mehmet, iyiyim ben. Ya gerek yok, iniyorum.
Işıklardan sola dönelim lütfen.
Tamam abi.
Mehmetciğim hiç gerek yoktu. Bu saatte bu halde ta buraya kadar geldin.
Olsun canım. Hem benim içim daha rahat eder. Seni bırakır öyle geçerim eve.
Tamam.
Düz devam ediyoruz.
Mehmet. Bak beklenmedik bir şey olursa şiddetli ağrı falan. Ne olur sakın ihmal etme, tamam mı? Doğruca doktora git. Doktorun dediklerini de unutma.
Merak etme. İyiyim. Gerekirse giderim. Sen de kendine dikkat et.
Tamam.
Gel burada duralım.
Sağ ol Mehmet.
Ben seni kapıya kadar geçireyim istersen.
Bekleyeyim mi abi?
Tamam, bekleyin siz.
Oldu abi.
Gelmişken bir Meleği de göreyim mi? Tabii eğer sakıncası yoksa.
Yok, gel tabii.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Ah,
Ne oldu size böyle?
Aşkım benim.
canım.
Önemli bir şey yok, küçük bir kaza. Ay.
Meleğim, ver annesi kızımı bana hadi. Gel. Gel.
Kuzum özledin mi bizi?
Gel. Gel. Oo, canım benim. Meleğim.
Gerçekten iyi misiniz?
Korkma canım. Oh, korkacak bir şey yok. Doktordan geliyoruz. Vallahi küçük bir kaza, küçük sıyrıklar, merak edilecek bir şey yok.
Ne bileyim Gümüş Hanım, birden karşımda sizi öyle görünce...
Melek niye hala ayakta? Bir sıkıntısı yok ya.
Yeni uyandı. Tam uykuya dalıyorken siz kapıyı çaldınız.
Biz mi uyandırdık yani prenses uykudan?
Aslında uykusu açılmadan hemen tekrar uyutsam ben onu.
Uyut uyut. Uyku düzeni bozulmasın.
Bir isteğiniz yoksa Meleği yatırır, ben de yatarım.
Yok Ayşe'cim, iyi geceler sana.
İyi geceler.
Çok korktum bugün Gümüş. Sana bir şey olsaydı...
Asıl ben çok korktum. Ölmekten değil. Senin benim yüzümden ölmenden çok korktum. Sana bir şey olsaydı.
Şş, geçti. Gel. İyiyiz. Yan yanayız bak. Bugün anladım ki sana bir şey olursa ben yaşayamam Gümüş.
Sana bir şey olursa ben yaşayamam. Seni seviyorum.
Çok şükür ikimiz de iyiyiz.
E ne güzel işte. Niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun şimdi? Sil gözyaşlarını.
Sinirlerim bozuldu. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım, kendime gelirim.
Gümüş? Aa, lütfen. Ağlama artık.
Sen benim için ölümü göze aldın. Benim yüzümden ölüyordun.
Ama sen olsan sen de gözünü kırpmadan aynı şeyi yapardın. Birini sevdiğinde canını verecek kadar sevmeyi senden öğrendim Gümüş.
Mehmet dur. Mehmet lütfen yapma. Oh.
Ne oldu, bir yerin mi acıyor? Doktora gidelim mi?
Hayır. İyiyim ben.
E ne o zaman?
Ne yapıyoruz biz böyle?
Ne demek ne yapıyoruz? Ne var ki bunda?
Mehmet. Mehmet biz boşandık, unuttun mu? Karı koca bile değiliz artık.
Yani seni öpemez miyim?
Hayır öpemezsin. Öpemezsin tabii.
Öyle mi? Öpemez miyim?
E öpemezsin tabii.
Demek öpemem.
Evet öpemezsin.
Of be abi.
En çok da kokunu özlemişim.
Ne oluyor?
Allah, ben tamamen unuttum taksiciyi ya. Adam bekliyor. Bir saniye.
Şaşkın.
Ya kusura bakma, özür dilerim.
Estağfurullah abi. Olur öyle. Bazen dalıp gidiyor insan. Ben merak ettim sadece. Asıl sen kusura bakma. İstersen daha bekleyebilirim. Ne kadar bekleyeceğimi bileyim yeter.
Yo yo sağ ol. Beklemesen ben kalıcıyım. Ne kadar borcum?
20 YTL yeter.
30. Ah, kolay gelsin.
Bereket versin abi.
Sağ ol.
Eyvallah.
Çok soğukmuş be.
Bizim taksici miymiş sahi?
Hı hı. Adamın acil bir işi çıkmış, gitmesi lazımmış. Ben de parasını verip gönderdim.
İyi de sen şimdi nasıl gideceksin? Yani bu saatte burada taksi bulmak mesele.
Beni misafir edersin diye düşünmüştüm.
Mehmet yapma ne olur. Sen... Ya Mehmet Ayşe görecek şimdi, yapma. Mehmet yapma.
Ayşe çoktan uyumuştur.
Lütfen yapma. İyi tamam geç. Geç tamam.